Şimdi Fener balığının otopsisini göreceksiniz. Midesine bakacağız. Balık uzmanımız Demiralp Özdeci ile beraberiz. Buyurun.
Şimdi bu gördüğünüz fener balığı. Biz bunun midesini ilk önce otopsi yapacağız. Bakacağız bu obur hayvan ne kadar balık yutmuş. Hep beraber inceliyoruz. Şöyle kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi kendinden büyük midesi var sayın seyirciler.
Evet. Evet. Çıkartıyoruz. Çıkartıyoruz. Evet.
Ne midesi varmış ya.
Bu gördüğünüz şu anda bunun midesi. Şimdi ve açıyoruz. Böyle açıyoruz. Açıyoruz.
İyi kokuyor.
Şimdi çıkartıyoruz. Bir tane büyük bir tane mulla balığı yutmuş böyle.
Oha.
Bakkallero.
Bakkallara.
Bak şeyler o.
Bir tane kendi cinsinden yavrusundan yutmuş. Bir tane daha bakkallarının yavrusunu yutmuş.
Kıvırıp sığdırmış.
Bu ufak gelmiş. Bu da ufak gelmiş. Bu böyle böyle gelmiş. Evet. Son demine bakıyoruz. Bir tane daha bakkallero. Bir tane daha ufak daha.
Toplamda kaç balık yutmuş Alp Bey?
Şimdi sayacağız hep beraber. Sayıyoruz.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
5, 8 balık.
8 balık.